Değerli kullanıcılarımız merhaba. Bugün sizlerle birlikte DonatıPro içerisinde değişken boy donatının nasıl tanımlanacağını inceleyeceğiz. Değişken boy donatılar genellikle bir kenar eğik olan döşemelerin bulunduğu planlarda sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla biz de örneğimizi böyle bir durum üzerinde verdik. Değişken boy donatı tanımlamadan önce ilk iş donatımızın konumunu belirlemek olacaktır. Çünkü değişken boy donatı tanımlandıktan sonra donatı konumunu değiştirmek biraz zahmetlicedir. Biz bu zahmete katlanmaktansa öncelikle donatımızın yerini kesin tespit ederek o yere yerleştirmemizi tavsiye ederim. Bizim örneğimizde donatının yukarıya yakın bir konumda olmasını tercih ettiğimizi düşünelim. Önce donatımızı move komutuyla yukarıya taşıyalım. Daha sonra hassas ayarlarımızı yapalım ve stretch ile bu kısmını istediğimiz kadar uzatalım. Arkadan da telefonun mesaj sesleri geliyor. Bu işlemi yaptıktan sonra donatımızın değerlerinin otomatik olarak güncellendiğini görüyorsunuz. DonatıPro kullanan kullanıcılarımız zaten bu özellikleri biliyor. Donatı Pro'da edit edilen herhangi bir donatı bütün değerlerini kendi kendine günceller. Şimdi aralık okumuzu da, aralığı belirten ölçü okumuzu da uygun bir yere alalım. Bu da tamamlandı. Az önce söylediğim özelliği burada da bir şov yaparak sizlere göstermek istiyorum. Aralık mesafemizin herhangi bir şekilde arttığını düşünün. Aralık mesafemiz artınca buradaki adet de otomatik olarak güncelleniyor. Dikkat ettiyseniz. Evet, şimdi değişken boy donatı tanımlamak istediğimiz donatıyı istediğimiz konuma yerleştirdik. Artık bu konumun ileride değişmeyeceğini umarak değişken boy donatıyı tanımlayalım. Şu anda değişken boy tanımlamak istediğimiz kolun gerçek şu andaki değerinin 866 olduğuna dikkat edelim. Kullanmak istediğimiz komut poz düzenleme komutudur. Poz düzenleme komutu ile değişken boy donatıyı tanımlayabiliriz. Tanımlamak istediğimiz boyu donatıyı seçiyoruz. En altta boyları göreceksiniz. Bizim değişken boy yapacağımız kol B kolu. Bu değeri tanımlayacağız. Şu anda DonatıPro bize bu donatının fiziksel olarak çizim üzerindeki gerçek boyunu gösteriyor. Yani bu donatı şu anda 866 santim boyunda. Ama biz bu değerin en düşük 460, en yüksek 880 olmasını istiyoruz.
En düşük ve en yüksek değerlerin bizim fiziksel tanımımızın altında ve üstünde olmasına dikkat etmemiz lazım. Yani bu 866 değerinin alt değer ve üst değerin içinde kalması gerekiyor. Zaten bizim örneğimizde de bu durum doğrudur. Bunun dışındaki durumlarda DonatıPro size uyarı mesajı verecektir. Şimdi alt değerimi yazıyorum. Tilde işareti kullanarak klavyede Ü harfinde yer almaktadır. Üst değerimi yazıyorum. Değişken boyumu tanımladıktan sonra donatıya yaklaşıyorum. Buraya bu değeri, yukarıya da toplam değerleri yazacaktır. Metraj aldığınızda da adede göre ortalama değeri size verecektir. Umarım değişken boy donatının nasıl tanımlanacağını sizlerin kafasını karıştırmadan anlatabilmişimdir. Video boyunca cümle düşüklüklerime, kelime hatalarıma katlandığınız için sizlere teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.